Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yaz için böyle kahveli limonata yapacağım. Çok kolay, çok basit. Hemen iki dakikada oluyor. Onun için böyle bir limonum var. Kabuklarını soyacağım. Biraz aromasını alacağım bardağımın içine. Kabuklarını aldık bardağımızın içine aroması versin diye. Şimdi de yarım limonu sıkıyorum. Evet, yarım limonumuzu da suyun içine koyuyoruz. Yarım şişe de soda koyuyoruz arkadaşlar. Evet, sodamızı da koyduk. Ve içine bakın buzluktan çıkardım. Bolca buz atıyoruz. Dilediğiniz kadar atabilirsiniz. Evet, buzlarımızı da attık. Şimdi kahvesini koyacağız. Makineden kahveyi alıyorum. Filtre kahve arkadaşlar. Evet, kahve de tamam. Burada yapmış olduğumuz aromasını süzüyoruz. Buzlar gitsin içine. Evet. Süzme işlemini de bitirdik. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Filtre kahvemizi de içine döküyoruz. Bakın biraz daha dökeyim.
Denemek için sabırsızlaşıyorum. Bakalım tadı nasıl oldu. Vallahi arkadaşlar çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese teşekkür ediyorum beni izlediği için. Hoşça kalın.